Mişon, geri bas. Andolsun vururum seni.
Yapamam. Yardım et bana Cezayir, yalvarıyorum sana. Eğer geri dönersem patlatacaklar beni. Biri bana yardım etsin.
Boşaltın burayı çabuk. Uzaklaşsın herkes çabuk.
Cezayir.
Herkes uzaklaşsın dedim. Ekabir, Kurban, Asım uzaklaştırın herkesi. O silahı indir Azamet.
Beşe kadar sayıyorum Mişon. Yeminle vuracağım seni. Geri bas dedim.
Basamam Azamet Efendi. Eğer geri gidersem beni patlatacaklar dedim. Kurtarın beni.
Beş!
Azamet silahını indir. Kurban. Ekabir ne bekliyorsunuz? İnsanları uzaklaştırın buradan hadi. Leyla, Firuze uzaklaşın.
Dört! Üç!
O silahı indir, delirtme beni.
Karışma reis. Bu sefer kimse karışmasın. Geriye basan biz olmayacağız.
Cezayir kurtar beni.
Azamet beni delirtme, indir dedim şu silahını.
İki!
Yüce Tanrım, çok günahım var biliyorum ama bu hepsini affettireceğim. Çocuk okutacağım on tane, on aileye bakacağım. Kurtar beni.
Azamet. Oğlum. Artık indir şu silahı hadi.
Baba yaklaşma sen. Kimse yaklaşmasın. Günah benden gitti Mişon. Çekilin, uzaklaşın etrafından. Bir!
Yüz aile, Yüce Tanrım, yüz aile. Hepsini okutacağım, besleyeceğim lütfen. Yüce İsa, Yüce Musa, Hazreti Muhammed kurtarın beni. Allah'ım, Allah'ım yoluna kurban olurum, sen yardım et.
Cezayir hayır.
Zorla yolladılar beni Cezayir. Eğer dönersen patlatırız dediler. Mecbur kaldım.
Bir sus, bir sus. Kıpırdama. Hareket etme.
Ama ölmek istemiyorum.
Ya bir sus. Ne işin var burada?
Her katil cinayet mahallinde illaki gelir Cezayir Türk. Bunu bilmen gerekiyordu.
Tamam hadi uzaklaş buradan.
Bomba uzmanı olan benim. Sen uzaklaş buradan.
Tamam ki.
Biri artık çıkarabilir mi şu bombayı lütfen? Çok mu kötü? Çok kötü bir şey mi var? Patlayacak mı? Nedir kötü olan? Nedir?
Var şu an. Kötü bir haberim var. Bu sefer de ölmeyeceksin.
Allah'ım.
Dengim olduğunu ispatladın Cezayir Türk. Bu yüzden bana karşı değil, benim için çalışmanı istiyorum artık. Kabul etmezsen bu küçük şaka gerçeğe dönüşür senin ve ailen için. Paralarını vereyim, oturup adam akıllı konuşalım bu birlikte çalışma fikrini. Saygılarımla.
Tatavlalı.
İnsanoğlu niçin yaşar sence Bekir? Mutlu olmak için mi yoksa başarılı olmak için mi?
Bilmem. Hiç düşünmedim. Mutlu olmak için galiba.
Mutluluk bir andır cancağızım. Sonsuza kadar sürebilecek acıların küçük molalarıdır mutluluk. Ama başarı o merhaleye ulaşabilenlerin parmak izidir, hüviyetidir.
O yüzden peşinden koştuğumuz asıl şey mutluluk değil, başarıdır. Güçtür. Acılar için kalıcı bir direnç ihtiyacıdır. Sen bu sebeple buradasın bence. Yoksa kolay kolay ihanet edebilecek biri değilsin. Hele ki kendi ailene, kendi ayaklarının üzerinde durmak istiyorsun. Cezayir Türk'e direnmek istiyorsun. Hatta ondan kurtulmak istiyorsun içten içe. Ama yuvadan uçmadan önce kanatlarının yeterli olgunluğa erişebildiğinden emin olman lazım. Yoksa çakılır, kurda kuşa yem olursun. Bu arzu. Bu duygu. Ve sen de bilgisin. Cezayir'le aranı iyi tutup bana bilgi taşıyacaksın. Küçük bir anekdot. Parayla satın alınanlar para için herkesi satar. Arzularını kontrol edip duygularını gizleyeceksin. Ve tabii ki bilgiyi doğru yöneteceksin. Kanatlanmanın tek ve doğru yöntemi bu. Cezayir'e yüzünü dön ama bana sakın, <laughs> sakın sırtını dönme. Sakın cancağızım. Söyle.
Depoda patlama oldu efendim.
Hangi depo?
Cezayir Türk'ten aldığımız paraları koyduğumuz depo. Zaman ayarlı patlayıcı koymuşlar efendim. Bütün para havaya uçtu.
Cezayir. Cezayir. Çok korktum. Çok korktum. Ya sana bir şey olsaydı? Bombaya yürümek ne demek? Ya gerçekten bomba çıksaydı o? Bir şey söylesene.
Hadi eve gidin.
İyi misin Cezayir?
Merak etme, iyiyim ben. Demir. Siz de eve geçip dinlenin biraz. Ekabir, sizin mekana geçin, ben geliyorum.
Hayırdır?
Merak edilecek bir şey yok. Geleceğim ben.
He.
Hepsi sahte.
Şimdi bunları kriminolojiye gönderip mürekkebinden damgasından sahte olup olmadığını anlarız anlamasına da e, Firuze'yi içeri alırlar.
Biliyorum. Pasaport başına bilmem kaç yıldan toplam bilmem kaç yıl yargılanır.
Jean-Luc nereden bulmuş bunları? Bir şey söylemiş mi annene?
Hayır, söylememiş. Onu bu oyuna kim soktuysa çok iyi tezgah kurmuş. Ateş bunca yıl Firuze'nin babasının katili olduğuna inanmış.
Cezayir gözünü kırpmadan Dumbul'u vurdu. Her an Firuze'ye de bir şey yapabilir.
Düşünmek bile istemiyorum. Biri yeğenim, biri çocuğumun annesi.
Sen emin misin Firuze'den?
Abimin vurulduğu yıllarda daha tıp fakültesinde öğrenciydi Firuze. Ayrıca o tarihlerde Afrika'da gezideymiş. Sen de gördün.
Bu gözler o kadar acayip şeyler gördü ki Cezayir. Artık hiçbir şey şaşırmıyor.
Firuze masum.
Ya değilse? Hı? Ya Yıldırım'ın öldürülmesiyle bir ilgisi varsa? O zaman ne yapacaksın?
Birileri onun üzerinden bana tuzak kuruyor. Ben de bu tuzağa düşmeyeceğim. Ama bu işin içinden de nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
Tamam Cezayir. Ben bu işin önünü ardını iyice bir araştırayım. Bakalım neler yapabiliyoruz.